Cem Bey merhaba.
Merhabalar.
Bugün bize iş bulma vizesiyle Almanya'ya gelip iş bulmanın kurallarını anlatır mısınız?
Tabii. Almanya'ya gelmek için ilk etapta yani iş bulmanız gerekmiyor. Bilinmeyen bir konu bence de bu. Eğer mesleki yeterliliğiniz varsa ve normal şartlarda da Almanya'da çalışma hakkı elde etmeniz mümkün ise o zaman Türkiye'den iş bulmak yerine Almanya'ya gidip orada da yerinde, mahallinde iş arayabilirsiniz. Orada da gereken şartlar şunlar. Üniversite mezunlarından bir yola çıkalım ilk etapta. Üniversite mezuniyetiniz var. Okumuş olduğunuz dal ve üniversite Almanya'da tanınan bir dal. Onu nereden öğrenebiliyorsunuz? Belki ona bir girmek lazım. Bir Anabin diye bir sayfa var. İnternet sayfası. Orada bütün dünya, hani Almanya ve diğer dünyadaki üniversiteler arasındaki denkliği kontrol edebiliyorsunuz. Örneğin Türkiye bazında girdiğiniz zaman bütün üniversiteler aşağı yukarı zaten mevcut. Orada sizin üniversitenizin bir Almanya'da tanınıp tanınmadığını görüyorsunuz. O da nereden görünüyor? H plus diye bir ibare var, bir not düşüyorlar şey, üniversitenin arkasına isminin. Ayrıca bir de sizin bölümünüzün tabii ki listede bulunması gerekiyor. Bu şartları yerine getiriyorsanız Alman temsilciliğinden vize başvurusunda bulunuyorsunuz. Bu üniversite mezuniyeti, diploma ve Anabin'den sunacağınız denkliğin dışında bir de tabii ki altı aylık bir süre için geldiğinizi düşünürsek altı aylık geçiminizi sağlayacak bir meblağ, bir para sunmanız gerekiyor ki altı ay işte kiranızı ödeyin ve geçiminizi sağlayabilin diye. Başvuru yapıldığında iş bulma vizesi için bir diplomanız, mezuniyetiniz ve onun denkliğini belgeledikten sonra tabii bir de altı aylık süre için geçiminizi sağlayacak bir meblağ, bir para sunmanız gerekiyor temsilciliğe. Onu ya bloke hesapta yapabiliyorsunuz. İşte bloke hesaptaki bulunması gereken para yaklaşık altı ay için beş bin altı yüz euro civarında bir meblağ minimum bulunması gerekiyor hesapta. Bu şartları yerine getirdikten sonra iş bulma vizesine başvuruda bulunabiliyorsunuz. Bunun dışında tabii yapacağınız iş de çok önemli. Bazı işler için Almanca dil bilgisi gerekmeyebiliyor. Yani örnek veriyorum, şimdi bir Blue Card'la da iş bulup geldiğiniz zaman Almanya'ya sizden Almanca dil bilgisi şartı size koşulmuyor. Yok öyle bir şey. İngilizce gayet yeterli. Ama bazı meslek dallarında tabii ki Almanca dil bilgisi de isteniyor. Özellikle bu üniversite değil de bir meslek eğitimi yapmış olan kişilerde, ki onlar için de sonuçta iş bulma vizesine başvurup Almanya'da iş aramaları mümkün. O kişilerin bu önceden bahsetmiş olduğum şartların dışında tabii bir de Almanca dil bilgisi olması gerekiyor.
Peki bu iş bulma vizesine başvuru yapıldığı zaman dil bilme zorunluluğu var mı yoksa dil sonra, yani işe başvurduk, e, dil sonradan öğrenilebilir mi eğer işveren kurum dil aramıyorsa?
Şimdi belirli meslek dallarında veyahut da belirli durumlarda zaten Almanca dil bilgisi gerekmiyor. Örneğin bir Blue Card'la iş başvurusu yapacağınız bir işte Almanca dil bilgisi şart koşulmuyor. İngilizce ile de ilerleyebiliyorsunuz. Ama belirli meslek dallarında tabii ki Almanca dil bilgisi şart.
Şimdi bu konunun biraz dışına çıksa bile örneğin sağlık alanında doktorlar veyahut da sağlık personeli, yani meslek eğitimi yapmış olan kişiler. Özellikle bu kaliteli iş göçü yasası çıktı iki sene önce. O yasa sadece meslek eğitimi yapmış olan kişilere zaten hitap ediyor. Yani meslek eğitimi yapmış olan kişilerde Almanya'nın büyük ihtiyacı var. Bu kişilerin ama Almanca dil bilgisi sunması gerekiyor. O şart.
Vize başvurusunda Almanca dil bilgisini isteyecek mi e, konsolosluk?
Meslek eğitimini tamamlamış olan kişiler de evet, Almanya'da dil bilgisini tamamlama gibi bir şansı yok şu an kişilerin. Vize başvuru şartlarından birisi dil bilgisi. Sadece ama dediğim gibi meslek eğitimi yapmış ve Almanya'da iş bulmak isteyen kişiler veyahut da Almanca dil bilgisi gerektiren meslek dalları için geçerli. Bu Blue Card'la gelen kişiler için örneğin bu geçerli değil. Yani üniversite mezunu bir kişinin Almanya'ya iş bulmak için gidişinde Almanca dil bilgisi şartı aranmayacak.
Peki Cem Bey, şu an size bir özel soru geliyor. Yorumlarda yok ama bu bir arkadaş sorusu. Ee, şöyle, Blue Card pozisyonu olmayan bir iş düşünün. İş ilanı çıkmış. İş ilanı Avrupa Birliği'nden birini arıyor. Buradan birisi de iş bulma vizesiyle Almanya'ya gitti. O sırada Almanya'da aslında işe başvurma hakkına sahip. Bu kişi Avrupa Birliği'nden başvurabilir durumda mı oluyor? Yani bu açık olan pozisyona bu kişi iş ilanına başvurabiliyor mu?
Yani ilk etapta bir şey düşünmek lazım. Yani işveren neden Avrupa Birliği'nden bir eleman arıyor sadece? Muhtemelen yurt dışından, yani Avrupa Birliği dışından gelecek olan kişilerin prosedürleri, işlemleri uzun sürdüğü için diye tahmin ediyorum. Başka bir sebep şu an aklıma gelmiyor. O zaman tabii kişinin Almanya'da bulunmuş olması iş aramak üzere ve başvuru yapması durumunda işlemler direkt zaten Yabancılar Dairesi üzerinden yürüyor. Yani Türkiye'ye tekrardan bu kişinin dönüp vize başvurusunda bulunması gerekmiyor. Almanya'da altı aylık süre içinde iş bulursa, iş tabii ki şöyle olacak, mesleğine uygun olacak, aldığı maaş ortalama o meslek için verilen bir maaş olacak. Bazen bununla çok karşılaşılıyor. Örneğin meslek kendi mesleği, orada bir sıkıntı yok ama ödenen maaş çok düşük. Onu örneğin kabul etmeyebiliyor e, iş bulma kurumu ve yabancılar dairesi. Çünkü diyor yok, bu işe uygun olan maaş ortalamaları hep belli zaten. Bu kadardır. Bunun altında olursa biz bunu kabul etmiyoruz deyip öyle bir red alabiliyor. Yani maaşı o mesleğe uygun olması gerekiyor.
Bir tane sorum var. Bir, asgari ücretle kendi uzman olduğunuz alanda işe girebiliyor musunuz? Yani sistem buna izin veriyor mu? Ya da iş bulma vizesiyle geldiniz, bir dört beş ay orada kalacaksınız. Bu sırada herhangi bir kafede ya da başka bir benzeri yerde asgari ücretle işe girip bu zamanı böyle değerlendirebiliyor musunuz? Sistem buna izin veriyor mu?
Sizin ikinci sorudan başlayacak olursak Almanya'ya iş bulmak için, yani sizin altı aylık süre boyunca mesleğiniz diyeyim, işiniz iş bulmak. Hani başka bir yerde geçici olarak çalışmak değil. Vizeniz zaten ona izin vermiyor. Geçim Geçimimi sağlamak için ben para kazanmam gerekiyor derseniz o da olmuyor. Çünkü zaten siz altı aylık süre için bir meblağ göstermeniz gerekiyor. Yani geçiminizi sağlayacak durumda olmanız gerekiyor zaten vize başvurusu yaparken. O yüzden orada yanı sıra başka bir iş yapayım veyahut da altı aylık süre dolmadan önce mesleğimden ayrı başka bir iş yapayım derseniz mutlaka engelle karşılaşacaksınızdır Yabancılar Dairesi'nde. İlk soruya dönecek olursak bir kalifiye eleman, yani üniversite mezunu veyahut da bir meslek dalını başarıyla tamamlamış bir kişinin asgari ücretle çalışması Türkiye'de de olduğu gibi sanırım Almanya'da da mümkün değil. Yani her meslek dalının zaten bir internete girip bakıldığı zaman belli olan mimarından tutun bütün meslek dallarında eyalete göre bile aşağı yukarı ne kazanılacağına veya kazanılması gerektiğine dair zaten listeler var. Orada Almanya'da bulunan aynı konumda bir kişinin kazandığı paradan daha az para kazanmanız mümkün değil. Yani asgari ücretle çalışmanız bu durumda mümkün olmayacak. Daha çok mesleğinize uygun maaş neyse onu almanız gerekiyor.
Peki Cem Bey, bu konu hakkında söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Şimdi iş bulma konusu da aslında çok kapsamlı, çok geniş bir alan. Yani o yüzden yine aynı şekilde önceki videolarda dediğim gibi sorularınız varsa o sorularınızı aşağıda bana yöneltmenizi aslında isterim ki daha net, daha detaylı, belki özellikle sizin durumunuzu da ilgilendiren konularda bir bilgi verebilirim. Onun dışında dediğim gibi geniş bir alan, yani meslek dalları çok farklı olduğu için her meslek dalında, her konuda veyahut da her an belirli ihtiyaçlar da doğabiliyor. Hani geçen sene belki hatırlarsınız yazın havalimanlarındaki eleman eksikliğinden dolayı geçici de olsa bir Türkiye'den eleman getirme konusu gündeme gelmişti. Şimdi o, o yüzden meslek dallarına göre, ihtiyaca göre de değişebildiği için herhangi bir sorunuz olduğu zaman ama her zamanki gibi bana yazarsanız ben gerekli bilgiyi sizinle paylaşırım. Gerekirse bir yeni bir videoda belki tam o konuya tekrardan değinirim. Sorularınız varsa aşağıda yorumlara atabilirsiniz. Bunun dışında izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.